Evet ailem, bugün Arda ne çizerse onu alıyorum.
Vay canına babacım, gerçekten mi?
Birader sen yandın var ya, Arda öyle şeyler çizer ki.
Oha aşkım ya, çok güzel olacak.
Evet valla. Hadi bakalım arkadaşlar. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde inşallah her şey olur. Amin arkadaşlar. Arkadaşlar bugün oğlum yani Arda arkadaşlar ne çizerse bilgisayardan onu alacağım arkadaşlar. Tabi ona benzerse. Siz de buna onay vereceksiniz, tamam mı?
Tamamdır aşkım, vallahi kesinlikle doğru onay vereceğiz.
Tamamdır birader, hadi bakalım Arda. Hadi bakalım başla.
Tamamdır babacım, o zaman çizmeye başlayabilir miyim?
Evet oğlum, birazdan başlayabilirsin. Arkadaşlar şimdi size oyun mantığını anlatıyorum. Şimdi buradan göreceğiz arkadaşlar, burayı açıyoruz. Ve buraya arkadaşlar bir şeyler çiziyoruz arkadaşlar. Ve bunu buradan çıkartacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra da arkadaşlar tabii ki de eğer o çizdiği şey ona benzerse arkadaşlar buradaki arkadaşlar onay verecek ve ben de onu satın almak zorundayım yani. Arda ne çizerse onu satın alacağım arkadaşlar. Evet hadi bakalım.
Hadi babacım, çizmek istiyorum, çizmek istiyorum.
Tamamdır, bekle Arda bir göstereyim. Mesela arkadaşlar ben diyorum ki, örnek veriyorum, gördüğünüz gibi burada mesela ben diyorum ki pizza istiyorum ben arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey çiziyorum arkadaşlar. Ondan sonra da mesela şöyle yeşillikler ekleyebilirim pizzaya. Şöyle arkadaşlar. Sonra birazcık arkadaşlar şöyle kırmızılık ekleyebilirim, yani etleri falan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çizdim mesela, tamam mı arkadaşlar? Ve şunu da şöyle mesela yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle de bir şey yaptım. Evet, pizzaya tabii ki de benzedi arkadaşlar. Ve ben bunu arkadaşlar bunu böyle yapıyorum ve buradan bunu çıkartıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan çıkıyor.
Yani aşkım sonra ne oluyor peki?
He birader, sonra ne oluyor?
Babacım tamam, ben anladım.
Bak küçücük çocuk anladı, siz daha anlayamadınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pizzamız çıkıyor mesela buradan. Evet, buna mesela onay verirse mesela diyor ki Arda burada bakın diyor, bu neye benziyor diyor. Bakın mesela bu neye benziyor çocuklar? Hadi bakalım karar verin.
Aşkım bu pizzaya benziyor.
Evet birader, pizzaya.
Aynen öyle. Sonra da arkadaşlar ben bu pizzayı satın alıyorum. Hadi bakalım oğlum, bilgisayarın başına Arda.
Tamamdır babacım, hemen çiziyorum. <laughs> Aklımda çok güzel bir fikir var.
Ya var ya, ama çok pahalı şeyler aldırma, tamam mı?
Bana ne babacım?
Hadi bakalım oğlum, çok güzel şeyler aldır, tamam mı?
Aynen öyle aldı. Çok pahalı şeyler aldı.
Tamamdır, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi burayı açıyorum. Şimdi ben tabii ki de arkadaşlar bir tane telefon yapacağım arkadaşlar. iPhone 11, iPhone 11 Pro istiyorum arkadaşlar. Vallahi billahi çok istiyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar tabii ki de iPhone 11 Pro'nun şurada bir tane kamerası var. Evet arkadaşlar şöyle yapalım bakalım bir saniye. Şurayı şöyle yapalım. Bir dakika, burayı düzelteceğim. Şöyle hop, şunu da şöyle yaptık. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım bu yayı da şöyle boyayalım bakalım. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Hadi be Arda, hadi.
Hadi Arda'cığım ya, gerçekten.
Arda hadi oğlum, bak zamanın geçiyor.
Tamam babacım ya. Of, hemen çiziyorum, bekleyin. Arkadaşlar tamamdır. Şöyle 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 şöyle, tamamdır. Şimdi çok az kaldı arkadaşlar. Şuralarını şöyle yaptık mıydı? Ha, şuraya da bir tane apple çizeceğim arkadaşlar. Bir saniye.
<laughs> Arkadaşlar çok benziyor vallahi billahi ya. Şöyle hop şöyle çizelim bakalım. Hop tamamdır. Şunu da şöyle içini boyadık. Evet arkadaşlar, evet tamamdır. Hazır mısınız bakalım? Babacım hazır mısın?
Hazırız vallahi Arda.
Hazırız bakalım oğlum. Kesin var ya çok kötü bir şey çizdin sen ha.
Ya Arda hadi oğlum bakalım, çok merak ediyorum.
Merak etmeyin, çıkıyor. <laughs> Çok güzel bir şey çizdim. Babacım ama birazcık pahalı.
Ya Arda yapma oğlum ya.
Yok öyle bir şey yok babacım. Bana ne ki? Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Çok benziyor vallahi billahi çok benziyor. Haydi iPhone 11 Pro yani. Hadi bakalım. Evet babacım geldi. Hazır mısın?
Hazırız bakalım Arda.
Hazırız oğlum hadi.
Tamamdır, koyuyorum.
Hadi bakalım oğlum, hazırız ama çok korkuyorum.
Koyuyorum, koydum babacım. Nasıl?
Olamaz, iPhone 11 Pro Max.
Ya Arda çok pahalı bu.
Oha ya Arda ya oğlum bu benzemiyor ama.
Yo birader, yalan söyleme, benziyor.
Evet babacım. Basbayağı iPhone 11 Pro Max. Hadi bakalım gidiyoruz satın almaya.
Tamamdır ya, of ya, hadi gidelim Arda, yürü. Hadi bakalım oğlum.
Oy birader oy, geçmiş olsun valla.
Aşkım çok pahalı ama yapacak bir şey yok, yapmak zorundasın.
Evet babacım.
İyi hadi bakalım ya, yürü. Gidiyoruz Arda. Arkadaşlar şurada hemen bizim bir telefoncu var. Göreceğiz burada arkadaşlar. Buradan şimdi Arda'ya telefon bakacağız. Evet burada iPhone XR varmış 25 altın, iPhone 4 var. Gel oğlum iPhone 4 alayım bak sana.
Babacım yalan söyleme, yok. iPhone 11 Pro istiyorum.
Oo, iPhone 11 Pro istiyorsun demek çocuk adam. <laughs> Ha, neyse iyi bakalım. Geçmiş olsun beyefendi.
Ya çok pahalı biliyorum. Arkadaşlar iPhone 6 var 8 altına. iPhone 7 var. Arda bak iPhone 11 Pro oğlum bak bu. Nasıl, beğendin mi?
Babacım sen şu an beni kandırıyorsun. Bu iPhone 7.
Ya tamam ya, yemedi arkadaşlar. Tamam oğlum ya, iPhone 11 Pro Max mecbur alacağız arkadaşlar. Burada da X varmış. Pro Max'i şöyle alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oğlum bak şurada Nokia 3310 falan var ya. Sana bak böyle bir şey alsak tuşlu olmaz mı?
Ya dalga mı geçiyorsun ya? <laughs>
Tamam oğlum tamam, sus ya, aldık. Bunlar da 5 kömürmüş arkadaşlar. Burada var bir tane kömür verip bunu alabiliyormuşsunuz. <laughs> Arkadaşlar çok ucuzmuş.
Oo beyefendi hoş geldiniz. iPhone 11 Pro değil mi? Bakın fiyatına 45 altın.
Of ya, 45 altın ne ya? Abicim bize bir indirim yapsan olmaz mı?
Yok beyefendi, bize geliş fiyatı böyle zaten yani. Karımız yok.
İyi bakalım, alın ya, alın. Hadi bakalım oğlum, al. Al iPhone 11 Pro sana.
Tamam değil babacım. Hadi gidelim. Onu ben şimdi evime koyacağım. Şimdi yeni bir şey çizeceğim. Hadi.
Ya ama oğlum bu kadar pahalı şeyler çizme lütfen.
Bana ne babacım? Seni ilgilendirmez. Bu sefer daha pahalı bir şey çizeceğim.
Olamaz Arda, yapma bence.
Ya Arda sakın oğlum yapma öyle bir şey ya lütfen.
Ya Arda. <laughs> Neyse tamamdır oğlum, benim sorun yok yani. Hadi bakalım ne çizeceksin, çok merak ediyorum.
Merak etmeyin. Çok fena olacak.
Evet arkadaşlar, o zaman çizmeye başlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şaka yaptım, o kadar pahalı çizmeyeceğim ya da dur ya, çok pahalı bir şey çizeceğim. Hem de çok pahalı olacak arkadaşlar. Vallahi billahi aşırı pahalı olacak. Hadi bakalım. Şimdi şunu şöyle çiziyoruz bakalım. Ha, şuradan şöyle, şuradan şöyle, hop. Buradan da şöyle yaptık mıydı? Tamamdır. Buradan böyle, hop. Arkadaşlar vallahi billahi çok güzel oldu. Lamborghini çiziyorum arkadaşlar. Araba çiziyorum, araba. Arabanın logosunu çiziyorum arkadaşlar. Arabanın logosunu gördüğü anda zaten anlayacak neyin ne olduğunu. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi şuradan şöyle L arkadaşlar bu. Evet şöyle bir saniye, olmadı bu ya. Bekleyin arkadaşlar, tamamdır. Şöyle hop, bu A arkadaşlar. Lam yazacağım arkadaşlar şimdi buraya. Hop şöyle. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yaptık mıydı? Ha, Lambo. Yazdı mıydı arkadaşlar? Babam zaten anlayacak. <laughs> Evet arkadaşlar, vallahi billahi anlaması lazım yani. Evet, Lambo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lambo. Şimdi logosunu da şöyle çiziyorum arkadaşlar. Hop şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hop bunu da böyle yaptık. Burayı böyle yaptık. Evet arkadaşlar, vallahi billahi fena oldu. <laughs> Evet, hazır mısınız bakalım ailem? Evet, çıkıyor şu anda.
Arda ne çizdin çok merak ediyorum.
Aşkım ben ya oğlum ben de çok merak ediyorum, ne çizdin acaba?
Hadi bakalım oğlum. İnşallah çok pahalı bir şey çizmemişsindir.
Babacım inanılmaz pahalı bir şey çizdim valla. Aşırı pahalı. Görünce şaşırabilirsin yani.
Ya ne çizdin oğlum ya?
Göreceksin birazdan. <laughs> Evet arkadaşlar, çok benziyor.
Hadi bakalım Arda artık hadi.
Tamamdır Fakir abi. Evet bitti. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Anlayacaklar mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Anlayacaklar mı? Anlayacaklar mı? Alın bakalım size bu. Ne bu?
Olamaz birader, Lamborghini.
Aşkım aşkım çok pahalı.
Ya olamaz Arda. Yok oğlum bunu alamam ya. Nasıl alayım ben sana bunu?
Babacım ne anlaşmıştık? Yürü gidiyoruz çabuk.
Of tamam oğlum ya tamam. Lamborghini'ymiş ya. Çizdiğine bak şunun ya. Kerata seni.
Ya babacım yapacak bir şey yok. Hadi gidelim hadi. Paraları hazırla.
Tamamdır oğlum, para hazır ya. Şuna bakın, bir çanta para. Bir sandık para vereceğiz şimdi Lamborghini almak için. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim, araba da çok güzelmiş ya. Şuna bak Arda, beğendin mi?
Babacım çok beğendim valla. Allah çok güzel.
Kolay gelsin beyefendi. Lamborghini'ye bakmaya geldik de biz.
Oo, hoş geldiniz beyefendi. Lamborghini'miz yalnız çok pahalıdır, haberiniz olsun.
Orada yeterince para var zaten, merak etmeyin. Arkadaşlar çok güzel ya. Harbiden çok iyiymiş lan bu Lamborghini. Bakın arkadaşlar, Lamborghini'nin logosu bu da Arda'nın çizdiği arkadaşlar. Kerata Arda. Geç lan şuraya. Allah'ım yarabbim ya. Geç lan şuraya. Gel buraya. Arkadaşlar bence bu çok iyi. Tamamdır beyefendi, biz bunu alıyoruz.
Tamamdır beyefendi, hayırlı olsun aracınız.
Babacım hayırlı olsun.
Evet oğlum hayırlı olsun. Hadi bakalım yürü gidelim hadi. Allah'ım yarabbim senin yüzünden ne hallere düştük ya. Bin şu arabaya Arda, bin.
Hadi babacım gidebiliriz.
Tamamdır, hadi gidelim bakalım. Arkaya şuradan şöyle geçiyoruz bakalım. Evet, gördüğünüz gibi efsane bir şekilde arabayı aldık getiriyoruz arkadaşlar. Alın bakalım, araba geldi. Hadi Arda, in arabadan.
Oha birader çok güzel.
Aşkım çok güzel araba ya.
Evet vallahi çok güzel. Neyse oğlum Arda, bugünlük bu kadar.
Babacım ama bir yaşta.
Ya birader yeter ya, harbiden param bitti.
Harbiden aşkım yeter bu kadar Arda ya. Çok yani açgözlülük yapıyorsun.
Tamam babacım haklısınız.
Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Şu anda arkadaşlar sağ sol kenarı tıkla tıkla, hadi bakalım arkadaşlar. Sağ sol kenarı tıkla, hepiniz sohbet sağlıcakla kalın, hoşçakalın. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. Çok hızlı konuştum arkadaşlar, biliyorum. Hadi bakalım. Sağda solda iki tane yer tıkla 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 tıkla. O iki tane tıklamayı diğer dizimi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ortadan da kanalıma abone unutmayın. Hoşçakalın.